Hazreti Peygamber'in Ebu Talib'i İslam'a daveti. İbn Abbas radıyallahu anh der ki onlar Kureyş'in ileri gelenleri Utbe bin Rabia, Şeybe bin Rabia, Ebu Cehil bin Hişam, Ümeyye bin Halef, Ebu Sufyan bin Harp bunların arasındaydı. Ebu Talib'e geldi, dediler ki ya Ebu Talib, aramızdaki mevkini biliyorsun. Olan şeyleri de görüyorsun. Senden şüpheleniyoruz. Yeğeninle aramızda olan da konuyu da biliyorsun. Onu çağır. Ne alıp vereceği varsa hallet. O bizden elini çeksin, biz de ondan elimizi çekelim. O bizim ve dinimizin yakasını bıraksın, biz de onun ve dininin yakasını bırakalım. <clears throat> Ebu Talip de Hazreti Peygamber'e adam gönderdi. O da hemen geldi. Ya Ebu Talip, yeğenim bunlar kavmimin ileri gelenleri. Aranızdaki meseleyi halletmek için toplu olarak sana gelmiştir. O da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de benim istediğim amca diyor bir tek söz. O sözü söylesinler, onunla Araplara hakim olursunuz. O sözü söylemeseler onlar Araplara boyun eğerler diyor. Ebu Cehil de kabul diyor, isterse on söz olsun ama söz ne? Peygamberimiz de diyor ki söz Allah'tan başka ilah yoktur derseniz bu iş olur. Heyettekiler ellerini birbirlerine çarptılar bu sözün üzerine. Ey Muhammed, bütün ilahları bir ilah haline mi getirmek istiyorsun? Bu yapmak istediğin şey çok acayip dediler. Sonra birbirlerine Allah'a yemin ederiz ki gerçek şudur. Bu adam istediğiniz hiçbir şeyi size vermeyecek. Gidiniz onunla aranızda Allah hükmünü verinceye kadar atalarınızın dinine devam ediniz. Sonra dağıldı gittiler. Ebu Talip de <clears throat> yeğenim Allah'a yemin olsun ki onlardan çok şey istemedin. Allah Resulü de amcasının Müslüman olmasını çok arzu ettiğinden şöyle dedi. Amca, haydi o sözü sen söyle, kıyamet gününde bu ikrarın sebebiyle sana şefaat edebileyim.
Ebu Talip Allah'ın Resulü'nün arzusunu anlayınca onların benden sana sonra sana ve kardeşine kötülük etmelerinden korkmasaydım ve Kureyş benim bu sözü ölüm korkusuyla söylediğimi zannetmeseydi söylerdim. Onu ancak seni sevindirmek için söylerim diyor. Akil bin Ebu Talip'ten diyor ki, Ebu Talip ölümü anında Hazreti Peygamber yanına girdi. Ebu Cehil de oradaydı. Hazreti Peygamber, amcam Allah'tan başka ilah yoktur. Allah katında o sözle seni savunabileyim deyince Ebu Cehil ve Abdullah bin Ümeyye, ey Ebu Talip, Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çevirdin dediler. Bunlar konuşmaya devam ederlerken Ebu Talib'in onlara son sözü şu oldu. Abdülmuttalib'in dini üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından men edilmediği müddetçe ondan senin için af dilerim buyurdu. Bunun üzerine de şu ayetler indi. Cehennemlik oldukları meydana çıktıktan sonra yakınları da olsa ne peygamber ne de iman edenler müşrikler için af dileyemezler diyor. Sen sevdiğini hidayete ulaştıramazsın fakat Allah dilediğini hidayete ulaştırır diyor. <clears throat> Kureyş Ebu Talib'e geldi. Ebu Talip de <clears throat> Hazreti Peygamber'e, yeğenim bana itaat edeceğini biliyorum. Millet senin Kabe'ye ve topraklarına gelip onları üzen şeyler söylediğinden şikayetçi, onların yakasını bırak. Hazreti Peygamber de gözlerini semaya dikerek Allah'a yemin olsun ki benim bu davadan vazgeçmem sizin güneşten bir parçayla ateş yakmaya çalışmanız kadar imkansızdır dedi. Ebu Talip de Allah Resulüne <clears throat> yeğenim kavmin bana geldi, senin manasız bazı söyler, sözler söylediğini söyledi. Bana ve kendine acı, gücümüzün yetmeyeceği işi bana yükleme, kavmimin boşuna gitmeyen sözleri onlara söylemekten çekin. Allah'ın Resulü amcasının kendisini tehlikeli bulduğunu, kendisine yardım etmeyeceğini, düşmanlara teslim edeceğini korumaktan aciz olduğunu sandı ve şöyle dedi. Amca, güneş sağ tarafıma, ay da sol tarafıma konsa bu vazifeyi terk etmeyeceğim. Ya Allah dinini hakim kılacak ya da ben bu uğurda öleceğim.
Hazreti Peygamber'in gözleri yaşardı, ağladı. Cabir bin Abdullah'tan da bir gün Kureyş toplandı ve sıhri, kehaneti ve şiiri en iyi bileninizi araştırın. Cemaatimizi parçalayan, işlerimizi dağıtan, dinimizi ayıplayan şu adama gitsin, onunla konuşsun, kendisine ne cevap verecek bakalım dediler. Birkaç kişi de Utbe bin Rabia'dan başka bu işi yapacak kimse bilmiyoruz.